Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizde size yeni sistem ehliyet sınavında neler sorulacağını ve de sizin neler yapmanız gerekeceğini anlatacağım. İlk olarak yapmanız gereken, arabanın başına geldiğinizde lastiklerin hava basıncı. Gözle kontrol ettikten sonra ayağınızla şöyle hafif bir dokunabilirsiniz. Bu size artı puan kazandırır. Bunun haricinde arabaya girmeden önce ilk başta ben size motorun nereden açılacağını ve motorun içinde olanları soracağım. Şöyle gelir misiniz lütfen? Şurada hemen bir kol var. Bu kolu çektiğimizde motorumuzun kaputu açılmış olacak. Ve de kaputu açmak için genelde arabaların altında bulunan bir mandal var. Bu mandalı kaldırdığımızda kaput elimize gelecek. Kaldırdığımızda hemen kaputu bu şekilde tutturacağız. Bizden her zaman istenen radyatör suyu. Radyatör suyu buradan dolduruyoruz. Buradan tam veya eksik olduğuna bakıyoruz. Akümüz, akümüzün artı kısmı her zaman kırmızı, eksi kısmı her zaman siyah olur. Sigorta kutumuz. Onun haricinde motor yağımız her zaman bu şekilde kontrol edebiliriz. Motor yağımızı buradan kontrol ediyoruz. Yine motor yağımız eksikse motor yağımızı doldurmak için şu kapağı kaldırdığımızda motor yağımızı doldurabiliriz. Şu kapak hemen burada zaten yağ işareti var, görebilirsiniz. Şu yine bahsettiğim gibi yağın eksik veya dolu olduğunu gösterir. Ve de ortalama bir araç dört litre yağ alır. Fazlasını almaz. Bizim hidroliklerimiz yine burada. Direksiyon hidroliği, fren hidroliği olaraktan hidroliklerimiz burada. Yine motorla işimizi bitirdikten sonra size her zaman sorulanlar, size her zaman sorulanlarda en son olarak unutmamamız gereken, üzerinde zaten silecek resmi var. Silecek suyunu buradan dolduracağız. Bunu da unutmayalım. Onun haricinde yine araca girmeden önce ben size her araçta olması gerekenleri anlatacağım. Bir adet reflektör olmazsa olmazımız. Bir adet çeki demiri, çeki halatı ve ilk yardım çantası. Bunlar her zaman aracımızda olması lazım. Onun haricinde aracımızda kriko ve de artı veya L şeklinde bulunan bijon anahtarı bizim aracımızda mevcut değil. <laughs> İyi bir şey değil. Bir adet yangın tüpümüz. Bunları kontrollerini de yapmamız lazım. Kontrollerini yaptığımızda bu şu an dolu ve iki senede bir ortalama bunun kendi ömrü biter. Onu da kontrol etmemiz lazım. Yine onun haricinde motorumuzda su biter diye suyumuz da burada. Ve de stepnemiz her zaman genelde bulunan yeri burasıdır. Stepnemiz buradadır. Stepnemizi de gördükten sonra sıra aracın içine geçelim.
Aracın içerisinde pedallarımız burada. En baştan başlayacak olursak debriyaj, fren ve de gaz pedalımız. Bu pedallar bizim her zaman hayati öneme sahip pedallarımızdır. Tekrarlıyorum. Gaz, fren ve debriyaj. Debriyaj, fren ve gazdır. Bu şekilde. Şimdi arabanın içine yine geçmeden önce şuradan bir çekebilir miyiz? Şuradan. Burada bu kol bizim her zaman lamba kolumuzdur. Far kolumuz. Sinyal lambalar olsun, farlarımız olsun her zaman bu kolda bulunur. Yani cam tarafında, öyle söyleyelim. Bir kere çevirdiğimizde sis farları, ikinci kez çevirdiğimizde bizim normal farlarımız olur. İki kez yukarı yaptığımızda bu bize selektör, bir kez aşağı yaptığımızda uzun farı açmamızı, yapmamızı sağlar. Onun haricinde hemen farımızı kapatalım. Sağa doğru dönmek istediğimizde sağ sinyal yukarı doğru, sola doğru dönmek istediğimizde aşağıya doğru sol sinyal yapabiliriz. Arkadaşlar bu tarafa geldiğimizde ise bu kol bize silecek kolunu gösterir. Yani silecekle ilgili, silecek suyuyla ilgili yapmamız gerekenleri gösterir. Bunu aşağı doğru çektiğimizde ne kadar aşağı çekersek o kadar sileceğimizin hızını ayarlarız. Kendimize doğru çektiğimizde sileceğin suyunu cama doğru püskürtme imkanımız vardır. Onun haricinde burada göstergelerimiz var. Benzin göstergesi, devir saatinin göstergesi, kilometre göstergesi ve de radyatör suyunun sıcaklık göstergesi. Bunun haricinde viteslerimizi kontrol edelim. Viteslerimizde birden beşe kadar, yani beş ileri bir geri vitesimiz var. Hemen bu vitesleri atarak kontrol edelim. Debriyajımıza basıyoruz unutmadan. Debriyajımıza bastık. Birinci vites için kendimize çekip ileri attığımızda bir. Yine hemen onun arkası iki. ikinin çaprazı üç, birin yan tarafı üç. Yani şu an boşa attık. Hemen karşı taraf üç. üçün kendimize çek, hemen arkası dört kendimize çektiğimizde dördün çaprazı beş ve de geriye atmak için yapmamız gereken hemen kolun altında bulunan şu mandalı kendimize doğru çektirip ve de yandaki koltuğa doğru itip geriye çektiğimizde geri vitese atmış oluruz. Bunun haricinde vitesimizi yine boşa aldık. Vitesin arka tarafında bulunan bu kol bizim el freni kolumuz. El frenini indirmek için buradaki düğmeye basıyoruz, indiriyoruz ve de çekmek için düğmeye basmadan direkt çekiyoruz.
Bunların haricinde aracın içerisinde bulunan bir de klima kontrol ünite, ünitesi var. Klima kontrol ünitesinde kırmızı taraf sıcak, mavi taraf soğuk ve de burada da fan ayarımız var. Ne kadar hızlı soğutmasını, ısıtmasını istiyorsak onu yapabiliriz. Buradaki içeriye klimanın vereceği havayı belirler. Bu tarafa çektiğimizde dışarıdan gelen havayı soğutur veya ısıtır. Bu tarafa gittiğimizde içerideki havayı sirküle ederekten soğutma ve ısıtma işlemini yapar. Şurada bulunan ise kolu çevirdiğimizde sadece yanlardan gelen havayı yüzümüze doğru, buradan ayağımıza doğru gibi çeşitli kademeler var. Getirme imkanımız var. Hareket etmeden önce her zaman yapmamız gereken şeylerden birisi de koltuk ayarı. Koltuk ayarımızı alttaki bulunan mandaldan ileri geri yapabiliriz. Koltuğumuzu ayarladıktan sonra hiçbir zaman unutmamamız gereken emniyet kemerimizi her hareketten öncesinde emniyet kemerimizi takmalıyız. Çıt sesini duyduktan sonra emniyet kemerimiz hazır demektir. Yine onun haricinde hareket etmeden önce aynalarımızı kontrol etmeliyiz. Aynaların kontrol yeri, aynalarımızı her zaman kontrol ettikten sonra ayarlamak için bu kolu kullanacağız. Yine yan tarafta bulunan aynı kol burada da var. Bu kolla aynamızı ayarlayabiliriz. Yine dikiz aynamızı ayarlama yaptıktan sonra, dikiz aynamızı da ayarladıktan sonra aracımızla harekete hazırız. Bu saatten sonra aracımızın kontağını çevirip hareket ettiğimizde ehliyet almamız için herhangi bir sakınca yok.